Herkese merhabalar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte kendi hesabımda şöyle bir gece pazarına bakacağım. Yemin ederim daha hiç bakmadım. İnşallah güzel bir şey gelmiştir. Son 5 gece pazardır hiçbir şey gelmiyor. Birkaç tane hesapta gece pazarı açılımı yapacağım. Bilmiyorum kaç tane. 3 olur, 5 olur, bakacağız. Marketim idare eder. Haydi oğlum, hadi güzel bir şey. Lan 2 tane bıçak var. <laughs> Oğlum çok aşırı sevindim. <laughs> Ay çok bağırdım lan. Aşırı sevindim. 2 tane bıçak var. Ya kesin birinden flash bıçak falan gelecek ya. Hadi hop. Hadi. Hadi güzel bir şey. Kaça geldi lan 1278. Cık, İyi geldi indirim ya. Ne geldi? Yok. Neptün Vandal olsa alınır da hani. Hadi lan hadi. Zil çaldı anca geldim. Hemen. Hadi lan güzel bıçak. Hadi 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 hadi. Ya bu ne oğlum? Yalvarıyorum şundan güzel bir şey gelsin bak. Bak abi şunu istiyorum ya. Bak bir tanecik bıçağım var zaten. O da şu. Yalvarıyorum bu gelsin. Bak 10 aydır bekliyorum. 10 aydır. Ya o geldi <laughs> sandım ya. Ya bu ne şanssızlık, bu ne ya. Neyse diğerlerine bakayım. Evet, yan hesabıma girdim. Buna da bayağıdır girmiyorum. Ne gelmiş? İşte yalandan bir şeyler. Bak buraya gelene bir bak ya. Öf, direkt açıyorum. Ya baksana abi şuraya ya. Şu bile gelmiş olsaydı yok almazdım, o kadar da değil de. <laughs> Bunu alırdım, bu benim eski hesabımda vardı. Hatta YouTube'da videosu vardır. 1200'e Ghost geldi. Yok bunu almam. 1100'e geldiği için alınabilir ama ben almam. Neyse böyle geldi. İşte varsa başka hesap bir bakayım hemen. Evet, bir hesap daha giriyorum. Ne gelmiş masasına, idare eder. Bak abi adamın hesapta zibilyon tane şey var gelmiş, bana gelmiyor böyle şeyler bak. Bu, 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 bu. Bundan 3 tane var farklı. Bundan da 6 tane var. 3 bıçak var. Bir AP var falan. Adama gelenlere bak. Kesin mis gibi bir şey gelecek ha. Şu yalanları bir açayım. Açtık. Ne geldi? Hop hop. İndirimi çok iyi geldi. Alınmaz tabi. Bıçağı ne geldi bakalım. Hayda. <laughs> Güzel gelmedi. Neyse devam. Bir iki hesap daha bakalım varsa. Evet bakalım buraya her geldiğimde evet diyorum ama. Var geçen hesapta da işte. Kelebek, şu saplamacı bıçak. İşte bir tane de Phantom, bir de Battle Pass artı yağmacı AP varmış. Neyse açalım direkt.
Hop hop hop. Bak şu benim hesaba gelseydi yemin ederim alırdım ya. Bana zaten gelse gelse şu gelirdi de. <laughs> Belki bu da alınabilirdi. İndirim biraz kötü gelmiş ama bu çok iyi gelmiş indirim. 1100 VP yani bayağı iyi. Neyse devam devam devam. Evet, bir hesaba daha girdik. Bakalım bunun hesapta ne varmış. İşte bir Battle Pass. Bakıyorum, evet. Bir Phantom, bir Vandal herhalde. Aynen, Battle Pass Phantom bu. Bir Vandal aynen. Oo, renkler ne güzel olmuş şu küçük görüntülerde. Bıçakta da ne var? Bıçakta da Battle Pass dışında yok. Neyse bakalım gece pazarına. Tırt gelmiş. Hey, tırta göre <laughs> iyi yani. Hop hop hop. Bak şu falan bana gelse abi alırdım ya. Bana gelmiyor şöyle şeyler. Neyse devam devam devam. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. İdare eder. Devam devam açalım. Hayda. Vandal'la indirimi iyi geldi. Operatörün de indirimi iyi geldi. Neyse yapacak bir şey yok. Devam devam devam. <laughs> Evet, bir hesaba daha girdik. Bakalım gece pazarına. Aa, 4'e 3 yapayım hemen. 4'e 3 yaptım, hemen geldim. Sizin göz zevkinizi bozmamak için. Bakalım. Hop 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 hop. İğrenç ötesi geldi. Bu kadar kötü gelebilir. Yani benim ana hesapta gelenler daha iyi. O kadar diyeyim. Neyse bakalım başka hesaplara. Bakalım bu hesaba. Bu benim yıllar yıllar öncesinden bir Smurf'üm. Anılar manılar misali. <clears throat> Bakalım bakalım. Hop hop hop. Kötü geldi indirimler. Bakalım bıçağa. Burada burada burada. İğrenç ötesi geldi. Hiç de üzülmedim. Devam. Evet. Ben de evet diyorum vallahi bak şimdi. <laughs> Daha çok fark ediyor insanlar. Bakalım bakalım bakalım. Abi herkesin Mage Punk Vandal'dan veriyor. Phantom diyecektim. 1100 VP civarına ya. Bir benim hesaba vermedi. Ayıp etti, ayıp etti. <laughs> Neyse bir tane daha hesaba girelim. Elimde bunun dışında iki hesap var ama diğerinin şifresini unuttuğum için bundan sonra bir tanecik daha hesaba gireceğim. Ondan sonrasında yapacak bir şey yok. Buraya kadarmış diyeceğiz. Bak. Bak az önce dediğim yine denk geldi. Abi Mage Punk'ı belediye mi dağıtıyor? Bu ne ya? Yani Spectre tamam çok güzel. Vandal'ı aşırı güzel. Şu ikisine bayılıyorum zaten. Bana versene şunları ya. 1100'e veriyor, yemin ediyorum kafayı yersin ya. Baksana abi şu güzelliğe. Hay şansımı yemin ediyorum. Neyse. Son hesabımıza da girelim. Buraya kadarmış diyelim. <laughs> Evet, son hesabımıza giriş yapamıyorum. Ban yemiş çünkü. <laughs> Geçici uzaklaştırma diyor. Bakalım ne zaman, 21.12, bir hafta var. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Bakamıyoruz. Askıya alındığı için.
Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendi hesabıma o kadar mükemmel şeyler gelmedi ama yine idare eder diyebileceğimiz bir gece pazarıydı. Diğer hesaplara toplu olarak baktığımızda hepsini Magebank, Vandal, Spectre falan filan gönderdi. Keşke bana da gönderseydi, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.